Mart ayı ikinci birleşimini açıyorum.
AKDENİZ Belediyesi Mart ayı ikinci birleşimi Meclis Başkan Vekili Ali Tanrıverdi öncülüğünde yapıldı. Mecliste tarım alanları içerisindeki yapılaşmalarla ilgili olarak 2020 ücret tarifesi kapsamında inşaat ruhsat ve yapı kullanma izni ücretlerinde değişiklik yapılmasını içeren imar, plan ve bütçeyle Gıda Tarım ve Hayvancılık Komisyon raporları oy birliğiyle kabul edildi.
Bundan sonra tarım alanlarında Akdeniz sınırları içerisinde yapılacak sera çalışmaları ile ilgili olarak, her yapımı ile ilgili olarak hiçbir ücret alınmayacak. Yine depolarla ilgili olarak yasal çerçevesinin %50 sanıyorum indirdik. Yani asgari bir ücret alınacak.
Mecliste mülkiyeti Mersin Üniversitesi Rektörlüğü'ne ait İhsaniye Mahallesi'nde bulunan Eski Tıp Fakültesi acil binasının eğitim, kültür ve sosyal faaliyetlerde kullanılması amacıyla belediyeye tahsisi, ayrıca Mersin Üniversitesi ile projeler yürütülmesi için Başkan Gültağ yetki verilmesiyle ilgili raporlarda görüşüldü. Oylamaya sunulan karar üyelerin oy birliğiyle kabul edildi.
Halkımız açısından gerçekten işsizliğin Mersin'de çok yüksek boyutlarda olduğu, vasıflı eleman, bir yandan da vasıflı elemana ihtiyaç olduğu gerçeği var. Böyle büyük bir sosyal ihtiyacı da gideceğine inanıyoruz ve bu kararımız da hayırlı ve uğurlu olsun.
Akdeniz sınırlarındaki okullarda okuyan üstün yetenekli Bilsem öğrencilerine AKDENİZ Belediyesi ile Mersin Üniversitesi Rektörlüğü ile işbirliği yapılarak kendilerini geliştirmeleri yönünde akademik destek, araç gereç desteği, eğitim kursu ve ulaşım desteği verme konusunda Başkan Gültağ Mersin Üniversitesi ile protokol imzalama yetkisi oy birliğiyle verildi.
Bilim insanını yetiştirmeye yönelik olan bir altyapı oluşturmaya yöneliktir bu Bilsem çalışması. Şimdi Akdeniz'de de bu yönde bir çalışma yapılmış ve sanıyorum arkadaşların söylediğine göre Akdeniz ilçemizde bu yeteneğe sahip 28 öğrenci tespit edilmiş.
Akdeniz Opera ve Bale Kulübü Derneği'nin 28-29 Mart 2020 tarihleri arasında düzenleyeceği 4. Ulusal Oda Müziği Yarışması'na 10.000 lira artı KDV tutarındaki giderin karşılanması amacıyla ortak hizmet protokolünü imzalaması için Başkan Gültağ yetki verildi. Meclis üyelerinin çeşitli konulardaki görüş ve önerilerini ayrıca 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle de fikir ve duygularını aktarması ve kutlamasının ardından toplantı sona erdi.
Ben 8 Mart'ın tüm kadınlarımıza güzellik, barış, huzur, sağlık ve mutluluklar getirmesini diliyorum. Erkekler